Herkese merhaba. Yeni bir Osmanlı matbu metinleri okumasında daha birlikteyiz. Bir önceki videoda Refik Halit Karay'ın Ay Peşinde kitabına başlamıştık. Bu kitabın da ilk hikayesi Ay Peşinde'yi iki üç sayfa okumuştuk. Kaldığımız yer şurasıydı. Fakat bakmış ki o gül yanaklar artık gülmüyor ve gül vermiyor, vermiyor demiştik. Burada kalmıştık. Buradan itibaren okumaya hemen başlayalım. O tatlı dudaklarda meyve bitmiyor. O ipek saçlar uzamıyor. O gözler bir yere bakmıyor. O tılsımlı eller bir dala sürünmüyor. Ve o sular şarap olmuyor. Sultan bir taş gibi donmuş. Bakın burada kef var ama nazal nun okunuyor. Donmuş, artık hayat ve feyz eseri göstermiyor. Sergerde dört tarafa adamlar salmış, sihirbazlar çağırmış, acuzeler yani koca karılar, acuzeler aratmış, kahinler buldurmuş, bu derde bir çare aramış. O zaman demişler ki, demişler ki, ey silahlı, bu sultana sahip olmak ve bu beldede yerleşmek bir tılsım vardır. Ancak onu ele geçirmekle kabildir, mümkündür yani. Ve bu bir emri müşkildir. Zor bir emirdir, zor bir iştir. Sergerde haykırmış. Söyleyin, her ne ise yapayım, her tarafı kana bulayım. Önüme gelen, ögüme kef var burada ama nazal nun, önüme gelen yeri ateşlere yakayım, icabına bakayım. Bu meclis kurulu iken vakt gece imiş, gece imiş. Baş kahin yerinden ağır ağır kalkmış. Sergerdenin elinden tutarak pencereye yaklaşmış ve yüksek bir dağ tepesinde ta göklerin içerisinde ışıl ışıl parıldayan keskin yüzlü bir gümüşten orağı hilali göstererek buna varmak, bunu tutmak, bunu kırmak lazımdır. Ta ki şehir senin olsun. Sultan artık sana gülsün.
O yerinde durdukça bu yerlerde incir, üzüm deremezsin, ipek kesüp biçemezsin, şarap içüp gezemezsin, rahat yüzü göremezsin diyor kahin. Devam edelim. Sergerdenin mızrağı uzun fakat aklı kısa, zırhı ağır fakat kafası hafif imiş. Bakmış ki ay parçası pek uzakta durmuyor. O yüksekçe dağın yamacında bir başına karanlıkta muhafızsız bekliyor. Bu mu demiş, bu mu demiş. Zor dediğin, dediğin hiçten iş. Şimdi gider o dağa ben tırmanırım ve o ayı yakalayıp dizlerime dayayarak iki parça ider suratına fırlatırım. Kahin demiş, kolay görme, zor iştir. Yakın durur, uzaktır. Küçük durur, büyüktür. Tek sanırsın, çok olur. Hilal dirsin dersin, bedir olur. Bedir dolunay demek. Hilal dersin, dolunay olur. Yıldız kadar bekçisi var. Yıldırımdan silahlıdır. Bulut kaplı hisarlıdır. Ele geçmez bir tılsım o. Sergerde dinlememiş. Hemen, hemen diyebiliriz. Hemen koşmuş, boru çalmış. Askerlerini toplamış ve başlamış yamaçlara tırmanmaya, tırmanmaya, aya doğru uzanmaya. Fakat ne mümkün. Dağ ardında bir dağ daha. Ne aşılmaz berzahlar, ne korkulu boğazlar, gündüzleri sıcaklar, geceleri ayazlar. Çıktıkça çıkıyorsun, düşe kalka yürüyorsun fakat sonu gelmiyor. Ha yaklaştım dedikçe insan eli irmiyor, ermiyor. İşte ucu dedikçe gümüş orak yakasını vermiyor. Sergerde inatçıymış. Yamaçlara bin müşkülatla tırmanır. Teker meker yuvarlanır. Yine kalkar, yine çıkar, yine düşer, yine fakat gözü yılmaz koşarmış. Tırnakları sökülmüş, diz kapağı yaralı, kargısına, uzun mızrak, kargısına dayanmış, aya bakar salarmış. Nihayet bir gün gelmiş.
Ne görsün? Dümdüz bir ova. Sanki gökten bir parça. Ay orada önünde yere yatmış duruyor. Hareketsiz uyuyor. Fakat yüksek yerler fırtınalı olur dirler. Birden bire bir kasırga koparak bulutlar mı yere çarpmış, kayaları tartaklamış, yıldırımlar, şimşekler bir afettir başlamış. Gök malını saklamış. Bütün yıldızlar saf saf olmuş, harp itmiş. Ay parçası kahramanlar sergerdeyi püskürtmüş. Ödü kopmuş. Askerler mızaraklarını diye yazmış ama mızraklarını diyelim. Şurada bir elif fazla gibi görünüyor. Mızraklarını atarak çala taban yamaçlardan atılmışlar ve bin zorlukla aştıkları dağlardan haykırarak teker meker yuvarlanıp çıktıkları yere yine tekrar dönüp gelmişler. Sergerde kafasından yaralı bir kayanın üstünde hüngür hüngür ağlarmış. Bu iş benim kârım değil. Kasırgalar yenerek bulutları aşamam. Göğe çıkıp yıldızları birer birer vuramam. Kabil değil. Ayı tutup iki parçaya kıramam. Bu tılsımı bozamam. Burada artık duramam. İşte bu tılsımlı vakayı müteakip o sultanın ipek saçından bir kırmızı bayrak örüp üstüne bir gümüş ay işlemişler ve o şehre işaret olmak üzere de o ipek kucağına bir tek parlak yıldız koymuşlar. Ay gökte durdukça, yani dünya durdukça bu bayrak da o feyz u bereket beldesinde dikili durmuş. Böylelikle Ay Peşinde hikayesinin sonuna geldik. Ay Peşinde kitabının diğer hikayelerine bundan sonraki videolarda geçeceğiz. Bu videoyu beğendiyseniz, bu matbu metin okumaları size ve arkadaşlarınıza fayda sağlayacaksa, sağlıyorsa videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Herkese iyi çalışmalar.